Olayı diyeceğim. Olayı öğrendikten sonra bizim için bir olaydır bu aslında. E, dernek başkanları olarak ya da dernekler olarak bir platform oluşturmayı öngördük. Çünkü platformlar her zaman bu tarz işler için ya da bir mevzu için bir araya gelir ve dağılırlar gerektiğinde. O yüzden e, Turizm Derneği, Doğaycan, e, İstanbul Akçakocalar Kültür Dayanışma Derneği, Çuhallı Güzelleştirme Derneği bir araya gelerek biz bir platform oluşturduk. ADOP adı altında Akçakoca Doğayı Koruma Platformu. Bu şekilde beraber e, araştırmaya başladık. Öncelikle firma ile ilgili bilgi aldık. Bununla ilgili gerekli yerlere, kurumlara, belediyemiz olsun, e, kaymakamlık olsun, e, hepsine dilekçelerimizi verdik. Bizzat gidip ilçe e, çevre müdürüyle konuştum bu konuyla ilgili bilgi almak adına. E, sonra firmanın bir de kaçak olarak cüruf işlediğini öğrendikten sonra Cumhuriyet Savcılığına da suç duyurusunda e, bulunduk. E, bunlardan tabii ki net bir sonuç alamadıktan sonra e, olayın şeyde biteceğine kanaat getirdik. Yani e, dava açma, yargıda mı diyelim, evet, yanlış kelime kullanmayayım.
Yargıda diyelim.
E, buraya kanaat getirdik ve e, bu şekilde de e, Alkan Bey'in e, önderliğinde bu, biz bu işe girdik. Teknik açıdan e, beslemeler oldu, bilgi alışverişlerimiz oldu.
Evet, ne e, şey neydi?
Ergun Bey falan.
Alap Ereğli'deki bir avukat Alaplı'da mıydı?
Hangisi? Mine Hanım, evet.
Bir de Çetin Bey mi vardı?
Çetin Bey eşi.
Eşen.
Aha.
Onlar onlar da çok e,
Evet, onların e, Çetin
Yakup Bey var,
evet.
Bey'in özellikle Mine Hanım'ın
Yakup Okumuşoğlu'nun
Onlar da üç kere ha Yakup
eşi.
Yakup Okumuşoğlu.
Okumuşoğlu e, avukat bey, evet. Onun üç kere de onun ofisine gittim ben, evet.
Ondan üç kere oldu.
Yani çok büyük destek.